Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sahte Minecraft'lar deneyeceğiz. Woo! Ben niye böyle havlıyorum ya, neyse. Arkadaşlar sahte Minecraft'ları işte oynayacağız ve onu puanlayacağım hepsini. Yani umarım güzel olur hepsi. Arkadaşlar içerik bay demeyelim pardon. Arkadaşlar içerik Darwin'e aittir. Bunu bildirmek isterim. Kapak fotoğrafı da. Yani hepsini Darwin, pardon konuşamadım. Darwin'den aldım arkadaşlar. Yani ona da buradan teşekkür ederim izin verdiği için. Hepsini seviyorum. Çok uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar ilk oyunumuz Craftsman, yani Minecraft çakmalardan Craftsman'a girdik ilk önce. İlk öncelikle arkadaşlar Craftsman'a girdik. Yani bu oyunu eskiden bayağı oynardım. Vay be, baksanıza burada. Oğlum ya hangi dünyaya girdim ben ya? Bu ne oğlum? What? Oğlum 1.21'in falan 11'in dünyalarına giriyorum. Neyse. Arkadaşlar buradan isim falan yazabiliyoruz. Yani dünya ismini koyabiliyoruz. Güzel bir şey koyalım. Arkadaşlar burada bu arada eskiden çok oynardık. Bakın arkadaşlar robot yazdıkta bir köy çıkıyor. Haydi oyuna başlayalım. Ve evet arkadaşlar Darwin'le, oğlum bu ne be? Kontrollere bak. Oğlum Minecraft'a benziyor da bayağı. İnekler, tavuklar çok garip. Evet arkadaşlar Darwin'in başladığı yerden başladık. Bir dakika arkadaşlar, ben bu ayarları bir düzelteyim ya. Arkadaşlar ayarları düzelteyim de düzeltmesine. Hiçbir şey anlamıyorum ki ben burada. Bunu böyle yapalım. Oğlum anlamıyorum ki. Evet arkadaşlar şu an bakıyorum da. Galiba bakayım. Lan bu ne? Amma. Arkadaşlar ben bunu çözemedim bu arada, kusura bakmayın. Böyle oynayacağız da. Oha oğlum. Burada bir tane daha mı köy var? Ya çok garip oğlum bu. Ben bunu çözemedim arkadaşlar. Eskiden bayağı oyun eskiden oynamıştım ya, bayağı bir eskiden. Oğlum bunlar ne böyle? Oğlum baksanız her şey var lan. Vay herif. <clears throat> Bu adamlar her şeyi çalmış bildiğimiz. Baksanıza şuna. Büyü masasına bak be. Alamadım. Dur, Darwin'in kanalında yatakta bug oluyordu. Acaba burada da mı olacak mı merak ettim. Arkadaşlar bakıyorum da TNT arıyorum şu an. TNT patlatacağım ben de. Neden patlatmayayım çünkü.
Arkadaşlar karakterim çok güzel. Ha, TNT buradaymış ya. Ya 2 saat arıyorum. Şöyle bir dörtlü patlatalım. Beşli oldu ama olsun. Bakayım nasıl patlayacak. Bayağı güzel, bayağı güzel. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Tavuk ne haber? Yandan. Evet arkadaşlar, tavuk cehenneme gitti galiba. Arkadaşlar yani bildiğimiz güzel. Aa, evet bakın. Ha, anladım. Arkadaşlar yataklar bakın böyle yollara koyulmuyor. Bakın kırılıyor. Vay canına. Niye böyle bir hata var ki? Yani köylerin tiplerine bakalım. Dur bakamıyorum. Ey aşağı inemiyorum ya. Ya bildiğiniz baksanıza yani 1.11'in köyüsü ya. Vay arkadaş bu ne be? Adamlar çalmış yani çalabildiği kadar. Oha zombiye bak. Oğlum zombinin görünüşü de aynı. Tabi sesi falan yürüyüşü çok garip. Lan geber. Lan vuramıyorum böyle, çok zor. Ya bu güzeldi bence. Sevdim. Köyüne çekil. Ağacın dokusu falan garip. Yani eski Minecraft'lara benziyor. Ya bence arkadaşlar arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Bu oyuna puanım, yani bu çakma Minecraft'ta puanım 10 üzerinden 8. Haydi diğer oyuna geçelim. Arkadaşlar ikinci oyunumuz Mini Block Craft 3D. Bakalım nasıl bir oyun. Çok garip garip konuşmadım ya. Bu ne be? Allah Allah, anlamadım ki, random girdim son. Oğlum bu ne böyle? Oğlum çok garip bir oyun lan bu. Al. Ulan. Oğlum hayvan sesleri. Aa, domuza bak. Oğlum ne oluyor? Oğlum ben nasıl vuruyorsun bana? Ne oluyor oğlum? Bu ne böyle basket? Sapık mıdır nedir? Oğlum. Oğlum ne garip oyun bu. <laughs> Hem garip hem güzel. Aa, martı mı lan o? Oğlum durun durun. Bas git bas git. Hayvan herif. Oğlum ben ya canlıda bile değilim. Nasıl vuruyor bana? Kuşlara bak, ördekler var. Arkadaşlar ben bu oyunu doğrusu ata bak lan. Oğlum bu Minecraft mı başka bir oyun mu belli değil. Binemiyoruz muyuz? Seslere bak. Oğlum ben anlamadım nasıl şey. Bu ne? Aa. Böyle yaptık, garip garip şeyler oluyor. Aa, arkadaşlar. <laughs> Ha bakın çok iyi lan. Bu güzelmiş bak. Lan. Replay gibi bak. Bu ne oğlum?
Like atarsanız sevinirim. Woohoo! Arkadaşlar garip bir oyun bu. Yani Minecraft'ta çok da şey yapmak istemedim de. Oğlum. Bu ne oğlum böyle be? Arkadaşlar yani görünüş olarak birazcık garip. Alabildiğimi alacağım buradan. Yani çok da fazla bir şey almayacağım. Bunlar fişek mi be? Bir dakika. Ha tamam. Oha. At ne yapıyorsun at? At yemek lan ne oluyor? Aa böyle yiyor musun? Allah Allah. Bu ne? Ulan. Bu koyulmuyor. Bu neymiş? Bu da koyulmuyor. Bu da yiyecek. Yiyemiyorum. Yiyemiyorum. Bu ne be böyle? Aa bakın arkadaşlar karpuz var. Hop burada kavun var. Bunlar arkadaşlar oyunu ben çok da incelemek istemedim. Ama yani güzel bence be. Oğlum yağmur yağıyor. Ha, bu ne? Aa bak, oha gündüz, oha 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 kaçtı, ne oluyor? Oğlum shader gibi bir şey lan bu, baksanıza. Arkadaşlar bakın bu arada cidden yani birazcık karakterler kötü, bir de toprak falan şey görmüşler. Texture Pack ya doku paketi diyelim. Ama onun dışında arkadaşlar hayvanlar çok güzel. Mesela bakın martı bu. Değil mi lan? Vuramıyorum da neyse. Martı galiba. Arkadaşlar gayet bence güzeldi. Ben beğendim. <laughs> Bu ne lan böyle? Oha oha oha, şimşek çarptı. Güzel. Arkadaşlar güzel bir oyundu. Dur ekrana gelmeye çalışayım. Gelmeyi deniyorum. Ha, bir dakika. Galiba evet. Şu an çok da göremiyorsunuz beni. Şöyle bir. Evet arkadaşlar. Bu da böyle bir oyundu. Bu oyunda puanım 10 üzerinden 6 ya da 5 diyelim ya. Yani görüntüler birazcık kötü. Onun dışında güzel bir oyun. Mesela yani shader falan var kendi kendiliğinden. Bir de hayvanlar var. Güzel hayvanlar var. Oyunu sevdim ama oynar mıyım? Hayır. Diğerine geçelim. Ve arkadaşlar 3. oyunla karşınızdayım. Craft Pro. Yani bu diğerlerine baktığında daha güzel. Play diyelim. Yeni dünya. Ne yazalım buraya?
Abone çaktırmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, buraya da robot yazacağım. Acaba aynı köy gelecek mi? Ya bu diğerlerine baktıkta aa bak aynı dünya. Bu ilk önceki oyunda aynı. Baksanıza. Vay <clears throat> bir dakika, burada şey mi vardı ya eskiden? Ya bunu bir videoda görmüştüm de bakayım doğru mu? Bu arada karanlık, kusura bakmayın. Lan nereye girdim? Arkadaşlar çıkamıyorum. Bir dakika. Bu ne be? Hadi be. Gerçekmiş arkadaşlar. Ne diye soracaksanız Stronghold ama girme. Aa, tamam, kapısı burada. Oha be. Stronghold'u bir kopyalamışlar baksanıza. Ne kadar garip bir oyun bu. İlk baştaki oyunla aynı neredeyse. Ya bakın yani hepsi aynı diyebiliriz. Ya birkaç şey farklı. Zombiye tekrar bakalım. Oğlum aynısı lan, aynısı, ne farkı var oğlum, çalmayın lan. Arkadaşlar bu arada bu da oynanabilir bence. Arkadaşlar aşağıdan çıktım ama bakın arkadaşlar, bu oyuna benim puanım 10 üzerinden 6 veya 5 diyebilirim. Çünkü arkadaşlar her şey bak çok güzel. Yani ilk gösterdiğim Minecraft'a benziyor. Çakma Minecraft'ta. Ama arkadaşlar tek sıkıntısı, aa, köylüye bak çalışıyor. Aferin lan. Arkadaşlar tek sıkıntısı reklam olması. Yani diğerinde reklam yoktu. Yani her şey aynı ama maalesef reklam olması çok kötü. O yüzden puanı kırdım arkadaşlar. Yani bu oyun da güzel ama reklam olması sıkıntı. Haydi diğer dediğim son oyunumuza geçelim. Ve arkadaşlar son oyunumuz Lucky Craft'a geçtik. Bakalım bu nasıl oyun olacak merak ettim. Diğerlerine benzeyecek mi? Ha, burada otomatik şey yok. Siz söyleyin. Hadi be söyle. Ya unuttum neydi ya? Tohum muydu neydi? Ha, seed yeri yok arkadaşlar. Ay çiçeğine bak. Bu arada garip şu an oyun. Bu ne lan, ayı mı lan bu? Oğlum ineğe ne yapmışsınız siz? Öküz bu. Tavuk benziyor evet. Bu ne? Garip garip şeyler var ya. Allah Allah. Oğlum. Envanter falan yok. Ya var da benim envanterim yok. Sular garip. Dur TNT alayım bir de çakma. Aha. Arkadaşlar o adamlar ona çakmak yapmış. Size bir çakmak gerek. <laughs> Evet. Bok gibi espriydi. Bakalım nasıl patlıyor. Şöyle iki tane falan filan koyayım.
Güzel. Ya, patlama efekti baya güzel. İyi yapmışlar, kötü değil. Hop, çakmak da iyi. Dur da içine girdi, yanıyoruz mu? Bakayım. Ha, onu yapmamışlar. Ama normal Minecraft oluyor. Görünüşler garip. Bu ne lan? Allah Allah. Oğlum bu nasıl tip? Yani bu da bir garip bir oyun. Beğendim mi? Açıkçası hayır arkadaşlar. Çünkü reklam oluyor. Reklamla beğenmedim yani. O yüzden bu oyuna puanım 10 üzerinden 2 veya 3 diyebiliriz. Yani 10 üzerinden 3. Ve arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Devam için like atarsanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.